Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kur'an-ı Kerim'in asrımıza hitap eden tefsiri Risale-i Nur Külliyatından. Sözler Mecmuası on yedinci Söz Levhalar bölümünden sayfa iki yüz yirmi iki. Buradan devam ediyoruz. Kim isterse beraber takip ederek okuyabilir. yirmi beş sene evvel Ramazan'da ikindiden sonra Şeyh-i Geylani'nin Kuddise Sırruhu Esma-i Hüsna manzumesini okudum. Bana bir arzu geldi ki Esma-i Hüsna ile bir münacat yazayım dua. Fakat o vakit bu kadar yazıldı. O kutsi üstadımın mübarek münacat esmaiyesine bir nazire yapmak istedim. Heyhat, nazma istidadım yok, yapamadım, noksan kaldı. Bu münacat otuz üçüncü sözün otuzuncu mektubu olan Pencereler Risalesine ilhak edilmişti, eklenmişti. Makam münasebetiyle buraya alındı. Huvel bâgî hakimul gadaya nahnu fi qabdi hukmih. Huvel hakemul adlu lehul ardu ve semâ'u alimul khafaya vel guyubi fi mulki. Huvel gadirul kayyumu lehul arşu ve serâ'u latiful mezaya ve nuguşi fi sun'ih. Huvel hadirul vedudu lehul husnu vel behâ'u celilul meraya ve şuuni fi halqih. Huvel melikul kuddusu lehul izzu vel kibriyâ'u bedi'ul beraya nahnu min nagşi sun'ih. Huve daimul bâgi lehul mulkü vel begâ'u kerimul azaya nahnu min rakbi zayfi.
Huve'r-razzâkul kâfî lehul hamdu ve senâ'u cemilul hedâyâ nahnu min neseci ilmi. Huvel hâlikul vâfi lehul cudu vel atâ'u semi'uş şekâyâ ve duâi li halqi. Huve'r-rahîmuş şâfi lehu'ş şükuru ve ve senâ'u gafurul hataya ve zunubi li abadi. Huvel gaffarur rahimu lehul afu ve ridâ'u. Evet, bu münacatta Esma-i Hüsna zikrederek yapılmış. Yani Kur'an'ın yüzülüğünde Allah'ın isimlerini, esmasını zikrederek dua yapın, münacatına gayet uygun. Ey nefsim, kalbim gibi ağla ve bağır ve de ki, faniyim, fani olan istemem. Acizim, aciz olanı istemem. Ruhumu Rahman'a teslim eyledim, gayr istemem. İsterim fakat bir yâr-ı bâki isterim, zerreyim fakat bir şems-i sermed isterim. Hiç ender hiçim fakat bu mevcudatı umumen isterim. Sayfa iki yüz yirmi ikiden devam ediyoruz. Barla yaylası çam, katran, ardıç, karakavağın bir meyvesidir. Makam münasebetiyle buraya alınmış on birinci mektubun bir parçasıdır. Bir vakit esaretimde dağ başında azametli çam ve katran ve ardıç ağaçlarının heybet nüma suretlerini <clears throat> hayret feza vaziyetlerini temaşa ederken pek latif bir rüzgar esti. O vaziyeti pek muhteşem ve şirin velvele alütü, bir zelzeleyi raks nüma, bir tesbihatı cezbe eda suretinde çevirdiğinden, suretine çevirdiğinden eğlence temaşası, nazar ibrete ve sem'i hikmete döndü. Birden Ahmedi Cezeri'nin Kürtçe fıkrası, herkesi bir temaşagahi husnate, ziher çay teşbihi nigaran bi cemale, cemalate dinazin hatırıma geldi. Kalbim ibret manalarını ifade için şöyle ağladı. Ya Rab, her hay bitemaşagah suni, suni tuzi her çay betazi.
Zi nişibu ez firazi manendi dellel dellalen bi nidai bi avazi. Demdem zi kemali nakşi tu der raks bazi. Zi kemali sun'i tu huşu huşu bi kazi. Zi şirini avazi hudu hey hey dinazi. Ez vey rakasa amed cezbe hazi. Ez bin athari rahmeti yefet yefte her hay dersi tesbihu namazi. İstadest her yeki ber sen ki bela ser firazi. Diraz ker dest dest tehara beder kai kahi ilahi hem çu şehvazi. Bicum bicunu bi dest zulfuha ra beşevk enkizi şehnazi. Bebala mizanend ez perde hayi hayi huyi ışkı. Bazı midi had huşa kirin hayi deri derin hayi zevali ez hubbi mecazi. Berseri Mahmud ha nağma hayi cuzn nağma hayi huznu engizi ayazi. Murdhara nağma hayi ezali ez huznu engizi nevazi. Ruha miad miayed ezu zeme zeme-i nazu niyazi. Kalbi mi khaned ezin ezin ayet ha sirr tevhid zi uluvi nazmi icazi. Nefsi mi khahad der in velveleha zelzeleha zevki baği der fenai dünya bazi. Akle mi bened Ezin zemzemeha demdemeha nazmi hilkat nakşi hikmeti kenzi razi. Arzu midarad heva ezin hem hemha hev hevhe merki hudu der terki ezvaki mecazi hayal bined ezin eşcar melaik racested amed semavi behazaran neye ezin neye ha şunudet huşu sitayiş hayi zati hay veragha ra zeban darand hama hu hu zikri arand bedar ma'nayı hayy hay. Şu la ilahe illa huve beraber mizanet her şey. Demadem cu yedend ya hakka seraser ku yedend ya hay beraber mizanend Allah. Feya hayya gayyumu bihakkı ismi hayy gayyum. Hayati dihi bain kalbi perişan ra istikamet dih bain akli müşevveş ra amin. Barla Yaylası Tepeli, Tepelice'de çam katran, ardıç, karakavak meyvesi hakkında yazılan Farisi beytlerin manası. Herkes bir temaşagâhi husnate ziher çayı tesbihi nigaran bi cemalat, cemalate dinazin. Hatırıma geldi, kalbim dahi ibret manalarını ifade için şöyle ağladı. Yani senin temaşagâhi, temaşagâhi hüsnüne herkes yerden koşup gelmiş. Senin cemalinle nazarlık ediyorlar. Ya Rab her hay bir temaşagâhi suni tu ziher hay ziher cayit betazi. Her zihayat senin temaşagâhi sanatın olan sanatın olan zemin yüzüne her yerden çıkıp bakıyorlar. Zinişi bu ez firazi manendi dellelen bi nedai bi avazi. Aşağıdan yukarıdan dellaller gibi çıkıp bağırıyorlar.
Dem dem zi kemali nakşi tu nusuha zi havayı şevgi tu der ragası bazı. Senin cemali nakşından keyiflenip o dellal misal ağaçlar oynuyorlar. Zi kemali suni tu huşu huşu bikazi bigazi. Senin kemali sanatın neşelenip güzel güzel sada veriyorlar. Zi şirini avazi hudu hey hey dinazi. Güya sadalarının tatlılığı onları da neşelendirip nazenane bir naz ettiriyor. Ezveyi rakasa amede çezebe hazi. İşte ondandır ki şu ağaçlar raksa gelmiş cezbe istiyorlar. Ezin asari rahmeti yefte her hay dersi tesbihu nemazi. Şu rahmet ilahinin asarıyladır ki her zi hayat kendine mahsus tesbih ve namazın dersini alıyorlar. İstadeste her yeki ver sek sanki bela serfirazi. Ders aldıktan sonra her bir ağaç yüksek bir taş üstünde arşa başını kaldırıp durmuşlar. Di razı ker desti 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 hara beder gahi ilahi hemşu şehbazi. Her birisi yüzler ellerini şehbazı kalender gibi dergah-ı ilahiye uzatıp muhteşem bir ibadet vaziyetini almışlar. Haşa bir. Şehbaz-ı Kalender meşhur bir kahramandır ki Şeyh-i Geylani'nin irşadıyla dergah-ı ilahi yükselip mertebe-i velayete çıkmıştır. Bicumbi dest zuluf hara be besevkı beşevkı engizi şehnazi. Haşa ki Şehnaz-ı Çerkezi kırk örme saç ile meşhur bir dünya güzelidir. Haşa bitti. Oynattırıyorlar zülüfvari küçük dallarını ve onunla temaşa edenlere de latif şekillerini ve ulvi zevklerini ihtar ediyorlar. Bebala mizanende ez perda hayi hayi huyi işkı vazi. Aşkın hay huy perdelerinden en hassas tellere, damarlara dokunuyor gibi sada veriyorlar.
Nüsha, şu nüsha mezaristandaki ardıç ağacına bakar. Bebala mizanende ez ferda hayi hayi huyi çerexi bazi. Merdehara nağama hayi ezali ez huznu enne gizi nevazi. Midi hede huşa girin girin hayi derin hayi zevali ez hubbi mecazi. Fikre şu vaziyetten şöyle bir mana geliyor. Mecazi muhabbetlerin zeval elemiyle gelen ağlayış hem derinden derine hazin bir enini ihtar ediyorlar. Berseri Mehmud ha nağme hayi huznu engizi ayazi. Mahmudların yani Sultan Mahmud gibi mahbubundan ayrılmış bütün aşıkların başlarında hüzün alet mahbublarının namesini tarzını işittiriyorlar. Mürdehara nağma hayi ezali ez huznu engizi nevazi. Dünyevi sadaların ve sözlerin dinlen, dinlemesinden kesilmiş olan ölmüşlere ezeli nameleri, hüzün engiz sadaları işittiriyor gibi bir vaziyeti var görünüyorlar. Ruha, ruha mi ayed ezu zemzemai nazu niyazi. Ruh ise şu vaziyetten şöyle anladı ki eşya tesbihat ile saniye Zülcelal'in tecelliyat esmasına mukabele edip bir naz niyaz zemzemesidir geliyor. Kalbi mihaned ezin ayet ha sırrı tevhidi zi uluvi nazı mi icazi. Kalp ise şu her biri birer ayeti mücesseme hükmünde olan şu ağaçlardan sırrı tevhidi bu icazın ülüvü nazmından okuyor. Yani hılkatlerinde o derece harika bir intizam, bir sanat, bir hikmet vardır ki bütün esbab-ı kainat birer faili muhtar farz edilse ve toplantılar taklit edemezler. Nefs-i mihahade der in vel velaha zelzeleha zevki bağı der fenayı dünya bazi. Nefis ise şu vaziyeti gördükçe bütün ruhi zemin velvele alet bir zelzele-i firakta yuvarlanıyor gibi gördü. Bir zevki baki aradı, dünya perestliğin terkinde bulacaksın manasını aldı. Akle mi bined ezin zemzemeha demdemeha nazmi hılkat nakaşi hikmet kenzi razi. Akıl ise şu zemzeme hayvan ve eşyardan ve demdeme nebat ve hayvadan gayet manidar bir intizam hilkat, bir nakş hikmet, bir hazine esrar buluyor. Her şey çok cihetlerle sani zülcelal tesbih ettiğini anlıyor.
Arzu midarad hava azin hem heme ha hev heve ha merki hudu der terki ezvâgi mecazi. Hevai nefs ise şu hemhemeyi hava ve hev heveyi yapraktan öyle bir lezzet alıyor ki bütün ezvak-ı mecazeyi ona unutturup o hevayı nefsin hayatı olan zevki mecaziyi terk etmekte, bu zevki hakikatte örnek istiyor, ölmek istiyor. Hayale bined ezin eşecar melaike ra cesed amed semavi bahazaran ney. Hayal ise görüyor, güya şu ağaçların müekkel melaikeleri içlerine girip her bir dalında çok meyle, neyler takılan ağaçları ceset olarak giymişler. Güya Sultan-ı Sermedi binler ney sadasıyla muhteşem bir resmi küşatta onlara onları giydirmiş ki o ağaçlar camit, cansız, şuursuz cisim gibi değil. Belki gayet şuurkerane manidar vaziyetleri gösteriyorlar. Ezin neyha şunidate huş sitayiş hayi zati hay. İşte o neyler semavi ulvi bir musikiden geliyor gibi safi ve müessirdirler. Fikir o neylerden başta Mevlana Celaleddin Rumi olarak bütün aşıkların işittikleri elemkârane, elemkârane teşekküyatı firak işitmiyor. Belki Zat-ı gayyime karşı takdim edilen teşekküratı Rahmaniye'yi ve tahmidatı Rabbaniye'yi işitiyor. Veraka ha ra ra veraka ha ra zaba zaban darand hema hu hu zikri arand ba bedan arand beder manayı hayy hay. Madem ağaçlar birer ceset oldu, bütün yapraklar dahi diller oldu. Demek her biri binler dilleriyle havanın dokunmasıyla hu hu zikrini tekrar ediyorlar. Hayatlarının tahiyyatıyla saniyenin hayy gayyum olduğunu ilan ediyorlar. Şu la ilahe illa huve beraber mizaned her şey. Çünkü bütün eşya la ilahe illa hu deyip kainatın azim halkayı zikrine beraber zikrederek çalışıyorlar. Demadem çu yeden de ya hay seraser ku yeden de ya hay beraber mizanen de Allah.
Vakit be vakit lisan-ı istidad ile Cenab-ı Hak'tan hukuk hayatına ya Hak ya deyip hazine-i rahmetten istiyorlar. Baştan başa da hayata mazhariyetleri lisanıyla ya Hay ismini zikrediyorlar. Fena hayy ya hayyum bi hakkı ismi hayy kayyum. Hayatı di bain bain kalbi perişan ra istikamet dihi bain akli müşevveş ra amin. Bir vakit Barla'da Çam Dağı'nda yüksek bir mevkide gecede semanın yüzüne baktım. Gelecek fıkralar birden hutur etti, hatıra geldi. Yıldızların lisanı halle konuşmalarını hayalen işittiğim gibi bu yazıldı. Nazım ve şiir bilmediğim için şiir kasidesine girmedi, şiir kaidesine girmedi. Tahattur olduğu gibi yazılmış. Dördüncü mektup ile otuz ikinci sözün birinci mektufunun ahirinden alınmıştır. Yıldızları konuşturan bir yıldızname. Dinle de yıldızları şu hutbe-i şirinine, name-i nurini hikmet bak ne takrir eylemiş. Hep beraber nutka gelmiş hak lisanıyla derler, bir Kadir-i Zülcelal'in haşmeti sultanına, birer bir hanı nur efşanızı vücudu saniye. Hem vahdete hem kudrete şahidleriz biz. Şu zeminin yüzünü yaldızlayan nazenin mucizatı çün melek seyranına, bu semanın arza bakan cennete dikkat eden binler müdakkik gözleriz biz. Haşiye. Yani cennet çiçeklerinin fidanlık ve mezar, mezracı olan zeminin yüzünde hadsiz mucizatı kudret teşhir edildiğinden, semavat alemindeki melaikeler o mucizatı, o harikaları temaşa ettikleri gibi, ecram-ı semaviyenin gözleri hükmünde olan yıldızlar dahi güya melek, melaikeler gibi, zemin yüzündeki nazenin masnuatı gördükçe cennet alemine bakıyorlar. O muvakkat harikaları baki bir surette cennette dahi müşahede ediyorlar gibi bir zemine, bir cennete bakıyorlar. Yani o iki aleme nazaret, nezaretleri var demektir. Haşiye bitti. Tuğba-i hilkatten semava çıkına, hep kehkeşan alsanına, bir cemil-i Zülcelal'in dest hikmetle takılmış pek güzel meyveleriyiz biz. Şu semavat ehline birer mescid-i seyyar, birer hane-i devvar, birer ulvi aşiyane, birer misbah-ı nevvar, birer gemi cebbar, birer teyyar ederiz biz. Bir Kadir-i Zülkemal'in, bir Hakim-i Zülcelal'in, birer mucize-i kudret, birer harika sanatı halikane. Birer nadire hikmet, birer dahi hilkat, birer nur alemiyiz biz.
Böyle yüz bin dil ile yüz bin bürhan gösteririz, gösteririz, işittiririz insan olan insana. Kör olası dilsiz gözü, görmez oldu yüzümüzü, hem işitmez sözümüzü. Hak söyleyen ayetleriz biz. Sikkemiz bir, turramız bir, Rabbimize musahharız. Müsebbihiz, zikrederiz abidane. Kehkeşanın halkayı kübrasına mensup birer meczuplarız biz. Dediklerini hayalen dinledim. Evet, on sekizinci sözde kaldık. Sayfa iki yüz otuzda. Başka zaman devam ederiz inşallah. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha.